Tövbe estağfurullah. Hmm. Ay ben neden geldim? Ben sevmedim. Bugün günlerden ne? Pazar. Tamam abla kız günü yapacağız. Büyük ihtimalle. Ha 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 çok mutluyum. El yüzümü yıkayayım. Evet ben kahvaltı hazırlayacağım. Ablam bugün vegan yemeklerimden yiyecek. Ağlasın. Ha, bunu alalım, bunu alalım. Tamam kapat. Tavuğu da alalım. Şey nerede? Tavayı bulamıyorum. Tava yapmış. Tavayı bulamadım. Neyse boşver. Aç şurayı. Yallah bismillah. Sen de yallah. Yallah bismillah tamam. Tofuyu da aç. Aç. Şimdi pişmesini bekle. Brandon. Tamam oldu. Tabak. Tabak. Burada yok tabak. Bir şey diyeceğim, ben yanlış mı yaptım? Benim tabağım. Ablam yumurta hazırlayayım vazgeçtim. Sonra bana kızacak. Kapat. Bugün ablam şey değilsin. Adını sen söyle. Olmayan kişi neden söylüyor? Belki vardır bilmiyorum. Ablamın hayali konuşuyor arkadaşlar. Ee, bitmiş. Koş yere. Koş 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 koş. Neyse. Video bir dakikalığına kesiyorum. Bunu oynayan benim kardeşim hatırlarsanız Luna. Ee, isim değişikliği oldu çünkü bu kişi oynayan kişi isminin Luna olmasını istedi. Ee, ve o kişi şu an e, müsait olmadığı için gelmedi. O yüzden ben şimdi oynatıyorum. Haberiniz olsun. Devam edebiliriz. Tamam. Ne? Yumurta, ekmek falan filan. Tamam. Bitti. Sen kapan. Hadi git gidelim. Şimdi gelmesini beklemiyorum zaten. Din don. Anam koş koş koş. Hoş gelmedim bir mutluluk. Hoş gelmedim bir mutluluk. Hoş gelmedim. Bizi seçme seçtiğiniz için Allah sizi yapmaya sabahın dokuzunda bunlar mı sipariş edilir be ya? Yeni şarkımız nasıl? Güzelmiş, hoş gelmediniz. Teşekkürler. Ücret. Hadi görüşürüz.
Ücret vermeyeyim mi? Verme, ben gidiyorum. Zaten verdim ya. Tamam, gidiyorum ben. Hadi git, görüşürüz. Perdeyi kapatmasaydın iyi değil. Tamam. Aha Allah, hadi görüşürüz. Evet, neden böyle bir konuşmaya yaptı? Hiçbir, hiçbir fikrim yok. Tost yapayım ben ona. Çık bakayım. Bunu hazırla, tamam. Şey al. Çay içer belki. Çay şeyini al. Çay içi uğraşamam. Al şunu. Kapat. Adı neydi şimdi? Tabak çıkar. Tamam, yap hadi. Yumurtalı yapacağım değil mi? Çok zekiyim. Bu neden burada? İki tane söylemiş, bak ne yapmış ablam bak. Neyse. Yerleştirir veya yemeğe hazırlar. Hadi gidelim. Şöyle bir şey yapsam daha iyi mantıklı. Ah. Yalnız. Dur bakayım ya, neden böyle bir şey oldu? Tamam, böyle kalsın. Dıt. Tamam, gidebiliriz. Lina Hanım, küçük bir sorun yaşandı o yüzden. Neden bu hale burada? Kapat perdeyi. Evet, gözüküyor. Neyse. Kardeşim sen neden hala gitmedin? Ha, gidiyorum abla. Hadi değişik. Tamam, hadi gidelim. Bunu da şöyle koyayım. Atmışım yere. Merhabalar. Şimdi onu çok sebzesi uyandıracağım. Ama uyanmadı. Günaydın ablaların bir tanesi. Uyan! Günaydın. Günaydın. Ay, ben neden gülümsedim ki sen? Bak sen ne hazırladım. Allah razı olsun. Yodur. Ha? Sen bana şimdi yatakta kahvaltımı hazırladın. Evet. Sadece bana mı? Hayır. Buna bak üzüldüm. Allah razı olsun. Bu yılı tek yaptığın bir mutluluk buydu. Ya tabii canım. Ne beklerdim? Ne beklersin? Ben yatakta yemek istemiyordum ama neyse alayım yiyeyim yemeğimi. İşim vardı. Ben şey bilgisayarda işim var. Bilgisayarda yiyeceğim ben. Bilgisayar verir misin yiyeceğimi? Ben bilgisayarın orada yiyeceğim. Sen nerede yiyorsan ye. Tamam, ben de nerede yiyeyim? Kendi çalışma masanda ye. Benim kendi çalışma masam nerede yalnız?
Şimdilik şunu kaldır, şuraya koyarsan burası. Abla dalga mı geçiyorsun? Evet. Hadi yapışın burada. Tamam abla.
Ona dedim, bana dedim kendisi yiyorsa gelsin kendisi söylesin. O da yiyemeyeceği için o da söyleyemedi. Sonradan kalktı, tabii ki olayları anladı. Sonradan kalktı özür diledi benden. Esra beni bırakmaz. Beni bırakmaz.
Hmm.
Beni çeker bırakmaz.
Al şunu üstüne koy götür. Ya abla, ne ablası? Ben neden azıcık gülümsüyorum neyse. Bu da komiktir belki ondan neyse. Şimdi abla şunlar şurada kalsın, sonra götürürüz. Tamam. Şu an işim var. Ben film yazmaya karar verdim. Kalk bakayım, bir tane kalem alalım şurada.
Sonra Esra aradı beni. Dedi ki abi böyle böyle bir durum olmuş dedi. Özür dilerim ben senden dedi.
Sen şu an benim bilgisayarımda şey yapabilirsin. Şu kalem kutuyu versene ya. Kalem kutuyu mu? Tamam. Sen, ben ders çalışacaktım ama sonra şu an çalışmayacağım. Sabah sabah.
Orada birkaç kişi daha var orada. Ondan sonra onlardan meydana çıktığı anlaşılıyor. Sonra işte Esra beni aradı. Gebze'ye çağırdılar beni.
Başlayalım.
Gebze'ye çağırdılar.
Kitaptan yirmi sayfa yaz. Oh, bu kadar şu anlık yeter. Şunu koyalım. Bakalım bu ne yapmış. Artık çok bilgisayar bakmıyorum. Tamam, kapatıyorum.
Evimle birlikte
Hmm. Ben şuna götüreyim. Yıkarım birazdan. Tepsiyle beraber yıkarız işte hepsini. Ee, bunu alalım. Böyle koyalım şimdi. Sen de böyle. Şu ışığı atıyorum. Çok yer kaplıyor. Ve zaten artık kullanmıyorum da. Tamam. Hadi gezelim artık biraz sonra. Bilgisayarı kapatayım. Tamam. Yürü. Luna. Efendim abla? Kapat telefonu. Ay tabii tamam abla ya. Toca Boca oynuyordum ne güzel. Sonra ne yaparsın paralı Toca Boca'na? Tamam. Bak kapatır mısın onu? Kapatıyorum abla ya. Yanlışlıkla açtım az önce. Ders çalışmayacak mıydın sen? Zaten
Herkes ortak aldı.
Hı. Ay tamam çalışayım.
Para kullanılıyor. Herkes öyleydi yani.
Zaten beynim şişti.
Herkes öyleydi.
Doğru.
Ya cuma günü
Bak mesela Cem'in haftaları yatakta Cem'in haftaları iyiydi.
Ee, bundan başlayalım. Ebadına yıktık zaten.
cuma günü cuma günü onu, onu da
Değil mi abi?
Abla kalem kutuyu getir, tamam.
bıraktı. Onu da kendi şey yapıyordu.
Ama hayır, bak ben orada bir dönem çalışmıştım ya çok Yine adam beşinde maaşını veriyordu, yedisinde maaşını veriyordu.
Aha.
Uuu.
Yılbaşında şey tepesi yapıyordu, bayramı şey yapıyordu.
Geldim. Al. Uçlu kalem getirir misin? Uçlu kalem benim hatırlatım. Aslında onların da hepsi benim.
Gene, gene onlara gene şey e, şimdi maaş var tabii.
Sana yeni alacağız. Nan.
Bak harççılar bozunca harççılara para ödeyemiyorum, harççı alamıyoruz.
Artık işini kapatalım.
Yağcıya para ödeyemiyorum, almıyoruz.
İş görüşmesine gidiyorum.
Ya, ya dört tane dört kiloluk yağ alıyorum ben.
Sen... Tamam mı? İş görüşmesine gidiyorum.
Bunu alamıyorum.
Ee, saat on bir gibi geleceğim ya.
Dedim kardeş bak rakamları
on bir gibi.
senin ben ödemem.
Gibi ama gibi.
Ben de senin Bana para verme.
Tamam abla.
Ben kendime geçiniyorum. Ben sana yüz lira Sen yüz lirayı kendine götür.
Ay bunu giymeyeceğim iş görüşmesine. Ne giysem ne giysem. Ne giyeceğim?
Çocuklar başka şeyler alır.
Abla bilmiyorum.
Çıkarmasınlar. Tamam mı?
Bence elbise giy bana, bana kalırsa.
Yağcıya bu yatakta çalışıyorum ben şu an yatakta üretiyle.
Ben ne giyeyim biliyor musunuz kız?
Onun zamanında da alıyordu.
Fikrimi sunuyorum Allah Allah.
Onun zamanında da bu tarafta dükkan var ya.
Tamam. Şu kıyafetini giyeyim. En mantıklısı bu.
Ağaççı, mağaççı.
Şunu da alayım. İçinden de şunu da atayım.
Onlarla çalışıyorum.
Tamam ben çıktım diyeceğim ama şöyle bir şey olacak.
Ya
Ee, yazdığım kitabı okumak isteyecekler. O yüzden kitabı yazdım. Ee, şöyle gidelim. Şunu da alalım.
Kredi kartı verin abi. Dalga geçer gibi bak.
Ne yaptığımı kontrol etmek için.
Alırım kredi kartını.
Ah, olmadı.
Ulan desen elli elli
Neyse. Şunu koyalım.
Gider gider geçer gibi.
Şunu da bunu da alacağız.
Kaç para?
Çünkü
üç yüz lira.
bunun yapacağı belli olmaz. Tamam ben çıktım. Tamam görüşürüz. Geldim. Hediyeniz de geldi bu arada, iş görüşmesine geldiniz ama biliyorum olsun.
Serdar, Serdar onunla uğraşıyor.
Sonra iş görüşmesinden sonra olacağım.
Serdar onunla uğraşıyor. Serdar şeyin oradan
Merhaba, hemen yerleşip geliyorum.
Dağınık olduğu için buraları
Yeni dosyalarım gelmiş gibi. Şöyle koyalım dosyaları. Sonra bakacağım.
Serdar orada. Şey orada. Evlat yok.
Evet, giyindim. İş formasını giydim, ne var?
Akrabası.
Tamam.
Ee,
Evet. Ee, Ken Bey'in yazdığı görüşmeyi okuyalım. Okuyayım.
Susak olamaz ya.
Semi-Folly, Semi-Folly mi? Ee, benim yazdığım kitabın adı o. Ha. Semi-Folly. Sam'in e, bir gün Folly diye biriyle tanışmış.
Orada adam gibi adamdı. Öbürleri
Çünkü yeni bir dağlara taşınmıştı.
Ayhan, Cemil, babaları öbürleri.
Bu nasıl bir şey? Yeni dağlarda Foni ile tanıştı. Ya da her kimse.
Bir adam gibi adam.
Büyük babasıyla yaşıyordu.
O, o ne vermiş herhalde gene?
Bilmiyorum.
Büyük annesinin, ay büyük babasının ismi Fasi.
Bilmem ne söylediğinde
Büyük annesinin ismi Moi'ydi.
bana o zamana kadar abicim, abicim,
Güzel bir aile olmuşlardı. Fusi onlara katılmıştı. Artık çok güzel ve mükemmel bir aile olarak beraber yaşamışlardı.
bilmem ne diyen adam.
Olmaz, olamaz. Neden? Çünkü çok saçma.
Peynir
An fragman gibi bir şey yazmışsın. Biz sana fragman yaz dedik.
bilmem ne diyerekten
Kitaba bile yazmamışsın. Neyse, bu avantajı bunda yazman en azından güzeldi. Olmaz böyle. Lina sen oku. Tamam.
Peynir görünce
Eşyamı alayım. Kitabım buradaymış. Biraz hızlı olursan sevineceğim. Tamam. Merhaba. Benim hayatım var. Ben bir YouTuber'ım. YouTube ismi ise Toca Boca World. Toca Boca'da olan şeyleri yazıyorum. Toca Boca Queen'den eserlenerek böyle bir kalan açtım. Ve Toca Boca'da olan her şeyi yapıyorum. Çıktı. Yeni sayfaya geç. Geç bakalım ama güzel gidiyor. Yaptığım işten memnunum. Ve Toca Boca'da her gün, her zaman güzel bir zaman geçiriyorum. Boş vakitlerimi onunla ya da kitap okuyarak geçiriyorum. Güzel bir şey. Çünkü Toca Boca'yı seviyorum. Toca Boca'da gelen hediyeler ve kötü bir yan tarafı genellikle paralı olan şeyler. Onun dışında Toca Boca mükemmel bir oyun. En sevdiğim oyunlar içinde olabilir. Heh, çok güzel ve mükemmel bir oyun. Çok sevdim bu oyunu ben. En sevdiğim oyundu. Hatta bunun içinde içerikler ve yılbaşı, Cadılar Bayramı gibi şeylerin içeriği var. Hatta bayramlar bile kutlanıyor.
Fakat yapımcısı e, bir İngiliz olmasına rağmen çok güzel bayramlar bile kutlanıyor. Bu içeriğe bayıldım. Şu ana kadar yazdığım yirmi sayfa. Evet, mükemmel. yirmi sayfa ve yazmışsın ve çok güzel olmuş. Nasıl? Benim yazdığım daha iyiydi. Değildi. Sen oradan abuk zubuk bir şeyler yazmışsın. Kim ne yapsın abuk zubuk şeyleri?
Enerji sıkıntısı.
Tamam. Ee, yazdığım
O ara şeyde çalışıyor. Sen de orada sen
diğer sayfayı okurken
benzin istasyonu
tamam. Sonra da o aile karıştıktan sonra her şey kötü gitmeye başladı. Büyük anne ve büyük baba çok sinirlendi. Çünkü o bir uzaylıydı. Ama bunu fakat Sophie bilmiyordu. Ve çok kötüydü.
bir tane Selçuk diye.
Onu Sophie yemek istiyordu. Ama Sophie onu yedi. Dın dın dın.
Benim de aklıma geldi.
Sen bir daha okuma.
Babası, babasının, babasının
İş görüşmesini alamazsın. Neden müdürüm? Kovulma riskin var. Bunu düzelt ve pazartesi bana oku.
ben çalışamıyorum.
Daha güzel olsun. Tamam efendim. Ve ben yazdım bu var. E, sadece şu an bu sayfayı okuyabilirim size çünkü bunu yazdım. Tamam oku.
Seni alacaklar.
Toca Boca mükemmel. Merhaba, ben Toca Boca'nın kurucusu Falafilo. Ben bir İngilizim ama Toca Boca'da bayramları kutluyorum. Ve çok da mutluyum.
Şey, aile sağlanacak.
Aslında ismim Toca Fico değil ama bunun belli olmaması için Toca Fico diye geçiyor. Ama size ismimi söyleyebilirim. Hmm, Sen if cans I'm Folly.
İşte kollar kollar kapandı.
Burada ne dedim ben anlamıyorum. Bu arada Lina'lı. Böyle bir hayattayım ve Toca Boca'yı çok seviyorum ve onun oyuncuları da çok seviyor diye düşünüyorum. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Tamam. Ee, mükemmel. Yarın dediğimi unutma. Sen de kitabına devam et. Tamam.
Falan filan ya.
İş görüşmesine bir mola verelim. Tamam.
Beraber Muhasebecisi var.
Of.
Muhasebeciyle beraber
Erbak yazacağım ben de biraz.
almışlar.
Ben Erbak yazacağım. Git şuradan.
Benim
Of. Ya işim neden başarılı gitmedi?
bakıyorlar.
Ay tabii tabii. Dıt. İşim neden başarılı gitmedi? Ken çünkü çok saçma şeyler yazmışsın. Ve işten kovulmana risk var. Biliyorum.
Yaverler
Ama genellikle onuma takmıyorum.
dedi ki çabuk gel dedi.
Bunun için işlerin kötü gidiyor biliyorsun değil mi? Evet. Sana tablet neden aldım? Şey, Luna'yı göz, gözlerini aldım. Ah, iyi dersini çalışıyor.
Şeyde
Ee, bugün postalık işini sen mi yapıyorsun? Evet. O zaman benim için e, şunları da götürür müsün? Öf tamam.
altına çarptı. Çektim aldım.
Şunların hepsini şey yapayım o zaman. Hatta şunları da götür. Tam şeyi olmuşken, posta işine girmişken. Lina.
Şeyler alıyorum.
Tamam. Sen bir şey yok. Görüşürüz. Tamamdır.
Neyse o amcam geri döndü. Biraz yapıyor o onu orada bırakıyor.
Ben de biraz gezineyim böyle.
Pazartesi yok. Salı yok.
Evet Lina'larım. Evet. Evet. Süremiz doldu.
Zaten
Ah, Luna neden gelmedi ki?
şey demiyorum, istirahat istirahat demiyorum.
Oynayan herkes gelebilir.
Falan.
Ee, bu yeni filmimiz. Daha şu an filmimizde bayağı bir kişi oynayacak.
Perşembe günü
İsimler e, filmim ama böyle gerçekten biliyorsunuz benim kardeşim gerçekten Luna. Ee, biz böyle bir gene film kurayım dedim. Burada Ken'in işinin kötü gittiği falan.
beni arıyorlar.
Böyle böyle. Ee, part ikide görüşürüz. Bu birinci bölüm. Part yüze kadar olacak. Yerinde olamadı. Ama kusura bakmayın. Görüşürüz.
Neredesin?